Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasası gün geçtikçe gelişmeye ve değişmeye devam ediyor. Baktığımızda geliştiriciler projelerine bazı yeni özellikler ekleyerek daha yeni ve daha kaliteli hizmet sağlamak amacında. Hal böyle olunca elbette bu da pozitif bir etken olarak algılanabilir. Baktığımızda şu an itibariyle gelişmeyi amaçlayan bir altcoin de gündeme oturmuş durumda. Bu altcoin Ethereum oldu. Ethereum ağı kurucuları şu an itibariyle önümüzdeki süreçlerde bir güncelleme yapacaklarını duyurdu. Uzun zamandır beklenen Dencun güncellemesi platformun geliştiricileriyle yapılan bir görüşme sırasında teyit edildi ve on üç Mart tarihine işaret edildi. Baktığımızda bu güncelleme öncelikli olarak veri depolama için özel bir alan sağlayacak ve Ethereum'un üzerine kurulu yardımcı katman iki ağlarındaki işlem maliyetlerini azaltmayı amaçlayan Proto-Danksharding özelliği ile biliniyor. Özet olarak Ethereum için şu an itibariyle proje bakımından daha güzel seviyelere taşıyacak bir güncelleme söz konusu. Bu da önümüzdeki süreçlerde fiyatlanmaya başlayabilir ve haberi al gerçekleştiğinde sat olayına dönüşebilir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde muhtemelen gözler Ethereum'un üzerine çevrilebilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.